Eşsiz deniz manzarası, birbirinden sıcak kafe ve restoranları, en önemlisi de bulunduğu konum itibarıyla tekne tutkunlarının değişmez adresi Ataköy Marina, yeni yıla avantajlı kampanyayla merhaba dedi. Ataköy Marina Genel Müdürü Süheyl Demirtaş, ITM Life'a kampanyayı anlatarak tekne sahiplerinin memnuniyetinden bahsetti.
Ataköy Marina olarak tabii artan kapasitemizle birlikte önümüzdeki günlerde tam operasyonel olacak Megayat Marina'mızı da düşünerek, piyasadaki arz talep dengelerini de düşünerek bir kış kampanyasıyla yeni yıla girdik. Bu kapsamda 12 aylık sözleşme yapan teknelere 2 ay bonus bağlama, yani 14 aya çıkarttık süreyi. Buna ilaveten peşin ödemelerde %5 indirim veya kredi kartına herhangi bir komisyon uygulamadan 6 taksit uyguluyoruz. Bunun ilk meyvelerini de görmeye başladık. Değişik dönemlerde değişik kampanyalarla sürdüreceğiz politikamızı. Daha önce de yıllık, 2 yıllık ve 3 yıllık kampanyalarımız vardı. Orada gerçekten beklediğimiz rakamlara ulaştık. Yani bugün itibariyle marinamızdaki bağlı tekne sayısının bugün itibariyle 414 tekne var marinamızda. %25'e yakını 3 yıllık müşterimiz oldular. Gerçekten ciddi indirimler vardı. Aynı olumlu yaklaşımı yeni dönemde de bekliyoruz. Bekliyoruz Ataköy Marina'ya, İstanbul'un denize açılan kapısına yatçı dostlarımız.